Arkadaşlar merhaba. Sabahın köründe Zorlu Center'a gittim. Ee, Zorlu Center'da Zara ve e, H and M'den başka marka olmadığı için e, çok fazla e, fotoğraf çekemedim orada. E, şimdi Vadi İstanbul'a doğru gidiyorum. Vadi İstanbul'da e, birçok markanın indirime girmiş ürünlerini, bedenlerini çok rahat bir şekilde bulabiliyorum. E, Vadi İstanbul bana uzak bir yer ama e, o A V M'yi seviyorum. E, orada indirime girmiş ürünlerin bedenlerini ben size göstermeye çalışacağım. E, umarım güzel ürünler kalmıştır. Arkadaşlar bizlere de bırakmıştır. Şimdiden videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bakalım neler kalmış. iki yüz doksan dokuz liradan doksan dokuz liraya düşen ürünler. İnce yağmurluk tarzı bir ürün. Mesela bu üründe hangileri kalmış söyleyeyim. Medium doksan dokuz lira bu arada fiyatı. Medium. Bu da medium. üç tane medium var. Çok ince bir ürün ama ürün güzel. Şunu sormuştunuz. Nerede bulabilirim diye. Bunun da burada kalan bedenlerini ben size söyleyeyim. Bakalım. X large, large ve X large. İki tane X large, bir tane large. Üç tane ürün kalmış. Şunu soranlar oluyordu çok fazla. Arayanlar, isteyenler varsa, Vadi İstanbul yakınsa gelip buradan alabilirler. Tabi bedenleri uyarsa. Medium var. Pardon, X large'mış. X large, large, ee, small, iki tane small.
Şunu da soranlar oluyordu. Şu ürünü. Burada X X large'ı, X X large, X large, X large ve evet X large, çoğu X large. Şu ürünü daha önce görmedim. Bomber tarzı. Güzelmiş. Üzerimde deneyip gösterebilirim bunu. Fiyatı doksan dokuz lira. Large. Large bana olur. Deneyip üzerimde göstereyim. Burada üstte de cepleri var. Kalan bedenleri de söyleyeyim. X X large, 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 evet, medium, medium bu, large, X large, X large, X large. Ne kadar çok X large var ya. X X large, large. Maalesef S yok. Small göremedim. Ama ürün güzel arkadaşlar, tavsiye ederim. Bir farklısı var. Bu da çok güzel. Bunu da üzerimde deneyip gösterebilirim size. Kalan bedenlerini şimdiden söyleyeyim. X X large, X X large. Maalesef X X large. Bunlar bana bile olmaz. üç tane X X large kalmış. O yüzden bunu geçelim.
Haki'nin bir de lacisi var. Lacisi de çok güzel. Lacisi de olabilir. Fakat lacisinden iki tane kalmış. X large ve evet, ikisi de X large. Bunu da deneyebilirim. Bu da lacisi arkadaşlar. Koyu laci. Siyah gibi gözüküyor ama laci. Sanki hakisi daha iyiydi. Bunu da çok sormuştunuz. Nerede vardır, nerede kalmıştır diye. Burada var mesela. Beden olarak da medium'u, ee, iki tane medium, üç tane medium, dört. Evet, dört tane medium, bir tane X large var. Üzerimde deneyip gösterebilirim. Burada da bir tane varmış. Bu da bu da medium. Bunu da bir üzerimde deneyip gösterebilirim size. Evet. Bu da güzel bir ürün. Bunu da tavsiye ederim. Fiyatı doksan dokuz liraya düşmüş. Vadi İstanbul'da var. Güzel duruyor. Kapşonlu. Gayet güzel bir ürün. Kırmızı beyaz çizgili seven arkadaşlar için fiyatı elli dokuz lira. S, M, M, S, X, S, evet. Small ve medium kalmış burada arkadaşlar. Bu da güzel bir ürün. Uzun kollu. Bunun bir de gri beyazı var. Bundan bir tane kalmış. O da small. elli dokuz lira. Yeni gelen ürünlerde ince, ince bir kazak. Fiyatı yüz elli dokuz lira. Zara'nın yeni ürünleri.
Evet, Zara'da bu kadardı. Çok fazla ürün kalmamış. Diğer markalara bakmaya gidelim. İndirimi devam eden ürünlerde şu ürünü çok sormuştunuz. Burada varmış mesela e, medium'u, medium, evet üç tane medium yetmiş dokuz lira. Üzerimde giyip gösterebilirim ama bakalım vaktimiz kalacak mı? Şu kazak var boğazlı. Bu da kırk dokuz lira. Large'ı var. Large. G, evet. üç tane large kalmış arkadaşlar. Bunlar da yeni gelenler. yüz doksan dokuz lira fiyatı var. Burada bütün bedenleri de var. Bunu da bir üzerimde giyip gösterebilirim. X large var mı bakayım. Var gibi gözüküyordu. Ama maalesef yokmuş. Large, medium ve small var. Hah, X large buymuş zaten. Şunu bir deneyip gösterebilirim size.
Bir ürün ama e, fiyat konusunda biraz daha bekleyebilirsiniz. yüz doksan dokuz lira, yüz elli dokuz liraya düşebilir bu ürün. Kalın bir ürün. Sıcak tutar yani. Bershka'da çok fazla ürün kalmamış. O yüzden pardon, Pull and Bear'de arkadaşlar. Bershka'ya geçiyorum. Bakayım Bershka'da neler kalmış. Onları da göstereceğim şimdi. Bershka'ya yeni gelen ürünler yüz kırk dokuz lira. Bu üründen arkadaşlar sadece S bedenleri kalmış. Bu ürünü de çok soruyorsunuz. Burada bir tane kalmış. O da X X large. Bunu giyip deneyebilirim. Bundan sadece burada X X large'ı kalmış. Arayan varsa gelip burada bulabilir. Bundan da sadece large kalmış arkadaşlar. Bu da yetmiş dokuz lira. Bunu da sormuştunuz. Bir tane large'ı kalmış burada. Bu da üzerinde duruşu. Şu ürün var. yetmiş dokuz lira. İki tane S kalmış.
Bu da üzerinde duruşu. Sadece small ve X large'ı kalmış. Arkadaşlar Bershka'yı da bildiğiniz sömürmüşsünüz. Maalesef hiçbir şey bulamadım burada da. Ama var arada yine birkaç bir şey. Onlara gelip bakın. Arkadaşlar ara ara böyle videolar da atacağım. Ee, abone olmayı unutmayın. Kanalı beğenmeyi unutmayın. Kombin yapmaya çalışıyoruz. Daha doğrusu yapmaya çalışıyoruz. Ee, izin vermiyor kimse. Birazcık o konuda sıkıntı çekiyoruz. Kendileri bilir. Bakalım ilerleyen günlerde deneyeceğiz tekrardan. Şimdilik görüşmek üzere.